Böyle bir muhteşem doğa. Burası gezi pisti diye geçiyor. Eğimi lineer, hafif, fazla hızlandırmıyor. Ama doğası muhteşem. Zaten adam akıllı iki pist var. Birisi bu yani. Diğeri biraz daha fazla eğimli. Yani buraya yatırım yapılması lazım. Yoksa fazla kapasitesi yok yani buranın. Şu an mesela günübirlikçiler geliyor. Günübirlikçiler dolduruyor bütün telesiyejleri falan. E, kuyruk uzuyor gidiyor abi. Yani durum bundan ibaret.